Neyse sen 45 ver. Ben belki fazla
Taraklı Halk Eğitim Merkezi'nde açılan el sanatları kursunda kadınlar kağıt atıklardan dekoratif eşyalar üretip aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Burada hanımlarımıza dikiş öğretiyorum. Onlar da kendi becerilerini kullanarak çok güzel ürünler çıkartıyor burada. Hem aile ilk başta tabii ki kendini geliştirdiler. Zaten çok becerikliler. Şimdi ailelerine destek olmaya başladılar dikiş öğrenip. Böylece kadınlarımız da hem iş hayatına atmış olduk hem de aile bütçelerine katkıda bulunmaya başladılar halk eğitim sayesinde.
Halk eğitime gelip boş vakitlerimizi değerlendiriyoruz. Evde boş oturmaktansa gelip halk eğitimde evimize katkı yapıyoruz. Dokuma yapıyoruz, sepet örüyoruz. Güzel şeyler yapıyoruz yani mutluyuz halk eğitime gelmekten.
Mesleğe 18 yıl oldu başlayalı. Daha önce de kurs olarak değil de annemden, babaannemden evimizde yapıyorduk. O yüzden öğrendiğim için bu mesleğe başladım. Fabrika atıklarını kilim, perde, sonra sehpa örtüleri, masa örtüleri, klozet takımları, yani bir evde kullanabileceğin her şeyi biz dokumadan yapabiliyoruz. Sıfır maliyetle çok güzel ürünler çıkartıyoruz. O ürünlerden de öğrencilerimiz güzel para kazanıyorlar.
Yöresel dokumalarımızı canlandırıyoruz. Bunlara daha böyle güzel şekilde dokuyup bir ailemize katkı sağlıyoruz. Günde 1,5 metre falan dokuyabiliyoruz. Tabii bunda daha ileri dönemlerde 3 metreye falan çıkıyor diyorlar ama biz daha 1,5-2 metre anca dokuyabiliyoruz. Her türlü halı, kilim, şalvarlık, şal, güzel böyle runnerlar, her şey yapabiliyoruz. Bunlardan her şey çıkıyor. Çok da güzel. 2 senedir falan devam ediyoruz biz. Bırakmayı da düşünmüyoruz. Çok zevkli geldi açıkçası bize.
Taraklı'da gençlerimize ve bütün mesleği olmayan, sanatı olmayan tüm kişilere kurslarımız sayesinde meslek edindiriyoruz. Ve bunlar bu meslekler sayesinde aile ekonomilerine, aile katkılarına olsun diye bu kurslarımızı sürekli devam ettiriyoruz. Arıcılık kurslarımıza ağırlık verdik. Yine ilçemizin hayvancılık ve tarımla uğraştığı için köylerimizde hayvancılık ve tarım kursları açıyoruz. Ve bu sayede çiftçilerimizi bilgilendiriyoruz, üreticilerimizi bilgilendiriyoruz. Biz kurslarımızın hepsinde sıfır atık projesini birinci proje olarak Görüyoruz ve sıfır atık projesine katkımız olsun diye tüm kurslarımızın büyük bir kısmı, örneğin sepet örücülüğü kursumuz. Sepet örücülüğü kursumuzda gazete kağıtlarından sepet örüyoruz. Mısır koçanlarından sepet örüyoruz. Dokuma tezgahlarımızda Geyve Tül Fabrikası'nın kenarlarından çıkan atık maddelerden dokumalar yapıyoruz.